Sıradaki sorumuz trigonometri ile ilgili güzel bir soru. Şimdi bize burada tanjant iki x eksi y eşittir üç olarak ve tanjant iki y eksi x eşittir eksi iki olarak verilmiş. Bizden tanjant x artı y isteniyor. Şimdi ben bana verilen ifadeleri yarım açı formüllerine ve toplam fark formüllerine göre açarak x ve y ile ilgili aslında e, yorumlar yapabilirim. Ama daha kısa bir yol var mı diye düşünüyorum. Şimdi ben burada tanjantın içlerindeki sayıları isimlendirerek, işte farklı bir bilinmeyen kullanarak, onları skalerle çarparak aslında x artı y ile ilgili sonuçlara ulaşabilirim gibi görünüyor. Şimdi şöyle yapalım. Buraya a, buraya b diyecek olursak iki x eksi y eşittir a, eksi x artı iki y eşittir b'dir. Taraf tarafa topladığımız zaman x artı y'nin a artı b'ye eşit olduğunu görüyoruz. Yani herhangi bir sayıyla çarpmamıza bile gerek kalmadı aslında. Bize tanjant x artı y sorulmuştu. Bu neye eşittir? Tanjant a artı b'ye eşittir. O zaman yazalım. Tanjant a artı b nasıl açılıyordu? Tanjant a artı tanjant b bölü bir eksi tanjant a çarpı tanjant b olarak açılıyordu. Tanjant a üç, tanjant b eksi iki bölü bir eksi eksi altı. Bu sonuçta kaç olacaktır? bir bölü yediden Denizli gelecektir.